Merhabalar, merhabalar efendim, hoş geldiniz. Şimdi 1-2 saat sonra yayında olacağız. Saat 7.30-8 civarı yayın yapacağım. Ondan önce bu videoyu size yetiştirmem gerekiyor. Eve geleli bir yarım saat kadar oldu. Skibidi Toilet Multiverse 045 Doom video attı bildiğiniz üzere. 6 dakika 36 saniyelik bir video. Buyursunlar, keyifli seyirler diliyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Hoşunuza gittiği takdirde tabii ki. Bakalım neler sunacak. Şu kameram orada dursun, fazla bir şey kapatmaz herhalde. Dumana sizi bölmesin. Ha, tarayıcılı. Oh shit. Aa, görünmez. What the fuck. Bıdık koymuşlar. Pencil base located, sending coordinates to G-Man. Kalemlerin base'i tespit edildi. Koordinatlar G-Man'e gönderiliyor. Oh shit. Dönüş efsaneydi. O kim lan? Korkak.
Well, I'm not built for this.
O kim lan?
But there's no going back.
Aa!
As the commander said, I guess.
<laughs> What the hell? Oh, ateş edecek. Koordinatlara. Mı? What the fuck is this? Ne yapıyor şu anda? Oh, shit. Oğlum zaten yakınında mıymış? O nasıl yaptı? Aa, yakındalarmış. Görünmezmiş ama. Eyvah. İletişim kurmaya çalışıyor bıdıklarla. İçeride kalan ya da hayatta kalan. Yo, yakında da değiller. Bunlar farklı yerde, onlar farklı yerde. Aha, sinyal var. Steve akıllanmış biraz.
O ekran mıydı? Ha yok, ha ha ha. G-Man işi mi oran? Muhtemelen. Door is opening. Kapı açılıyor.
So it's time, huh?
Ya zamanı geldi öyle mi?
Guard the opening, everyone! Don't let them enter!
Girişi tutun. Girmelerine izin vermeyin denildi. Git, seni destekleyeceğiz. Normal silahla da ateş etmezsin ama bak. Yine klasik Doom. Bir şeyler oluyor ama hiçbir şey anlamıyorsun. <laughs> Aa bak bu güzeldi. Gelmiş geçmiş en iğrenç Red Titan tasarımıyla tabii ki. Tutuldu. Au. G-Man yakalamış. Ondan kaçabileceğini sanmıyorum. Şey yapacak. Silahını attı. Hiçbir şey anlamadım lan. Ha kurtulmuş. İyi. Ne oldu orada amık? Şu bir gönderme. <laughs> Oo. Taretler ateş etseydi bari. Oo, gerçek G-Man burada. Eyvah. Oradan mı kontrol ediyor yani? Sesi'nin sesi. <laughs> Half-Life 2 Sesi. Of. Kıçlarımızı buradan götürmeliyiz derken Profesör. Oh shit. Ugh.
Gerçekten de bu kadar kolay olacağını mı düşündünüz?
You and your titans
Siz ve sizin titanlarınız tuzağa düştünüz.
fell for the trap.
Hepsi.
End them all.
Bütün her şeyin sonu. End of all. Her şeyin sonu. Siz ve titanlarınız tuzağa düştü denildi. Şunu izleyelim. Güzeldi. Biraz merak uyandıran bir bölümdü. Ama elbette ki klasik Doom diyeceğim. Niye? Çünkü tamam bir şey izledik ama abi ne izledik? O özellikle Red Titan'ın oraya çekilip oradan kurtulmak için bir şeyler bir şey. Abi ya, animasyon güzel, emek var şüphesiz, saygılar benden ama abi
Secure your Skibidi collection.
yani pek bir şey anlaşılmıyor. Bu sadece bu bölüme de has değil. Biliyorsunuz Doom bayağı güzel şeyler çıkartıyor. Ama özellikle savaş sahnelerini bilmiyorum, Blender etkisi mi bilmiyorum, Source Filmmaker orada daha mı iyi ya da bilmiyorum tamamen yapımcının tarzı mı? Abi dövüşten hiçbir şey anlamıyorum ya. Siz anlıyorsanız iyi valla, bende yok. <laughs> Anlamıyorum ama yine de video böyleydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yayında olacağız. Biraz şöyle dinleneyim 2 saat falan sonra yayın yaparız akşam muhtemelen. Teşekkür ediyorum. Resident Evil 2 Remake oynamamız gerekiyor. Yarın izinli günüm. Yarın işe gideceğim. Geldiğimde izinli olacağım. Yarın da o oyunu bitirmemiz gerekiyor. Umarım bitirebiliriz. Teşekkürler. Bir sonrakinde görüşmek dileğiyle efendim. Hoşçakalın.